1968-69 mezunlarından Sayın Erol Baysal'dan gelen mektubu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Sevgili canlarım, sizlere canlarım diye hitap ediyorum. Zira şu anda sizler için daha anlamlı bir sözcük bulamadım. Ben 1968-69 mezunlarından Erol Baysal. Aranızda olamamanın tarifsiz üzüntüleri yaşamakta olduğumu söylemeden geçemeyeceğim. Geçen yıl hem Kuşadası'na hem de Savaştepe'ye gelme fırsatı bulduğum için inanılmaz mutluyum. Şimdi çok geç olsa da şunu idrak ettim. Sağlık sorunları yokken koşullar ne olursa olsun aynı kaderi paylaştığım dostlarımla, yoldaşlarımla mutlaka buluşmayı önceliklerime almalıydım, almalıymışım. Şu anda tedavi görüyorum. Muhtemelen bir ameliyat daha olacağım. Bunları atlatacağımı ve sizlerle o doyumsuz sohbetlere tekrar katılacağıma inanıyorum. Bizim dönem mezunlarının adreslerini bile kaybetmişken hem onların çoğunu hem de bizden sonra mezun olan kardeşlerimizle tanışma imkanı sağladığı için şu sosyal paylaşım sitelerinin hakkını ödememek mümkün değil. Ayrıca içimizde neler varmış ve onları dile getirememişiz. Güzel yazılar, şiirler ve her türlü paylaşımlarınızı kesinlikle takip ediyorum. Şu an aranızda bulunan öğretmenlerim varsa ellerinden öpüyorum. Emekleri asla boşa gitmedi, haklarını helal etmelerini isterim. Ayrıca 1963 mezunlarının 50. 1968 mezunlarının 45. 1969 mezunlarının 44. 1983 mezunlarının 30. 1988 mezunlarının 25. yıllarını yürekten kutlar, daha nice kutlama şölenlerinde birlikte olmayı diliyorum. Ayrıca bu organizasyonu düzenleyen ve orada bulunan tüm dost, arkadaş ve kardeşlerime kucak dolusu selamlar. Hepinizi çok seviyor ve yürekten kucaklıyorum. Esen kalın dostlarım. Erol Baysal, 5 Temmuz 2013 Salihli. Erol Bey'in bizlerle paylaştığı kısa bir şiir var. Onu da sizlerle seslendirmek istiyorum. Koca Çınar. Hey be koca çınar. Biliyor musun? Başında kaç sevda var? Bilmem kaç asır.
Ve bu kaçıncı bahar? Bak yine seninle birlikte ve eskimeyen sevdalar. Vicdanının gölgesine sığındık. Sakın bakışlarını kaçırma bizden. Aslında biliyorsun, seninle biz ölümüne sırdaştık. Ama ne yalan söyleyeyim. İsimlerimizi kazırken dallarına ağladığını hiç ama hiç duymadık. Selam olsun tüm dostlarıma.